Hayvan ee,
Şu anda pusuya yattı.
bize
Evet.
Şimdi bizi bakıyor da.
Bize saldırabilir.
Fotoğraf da çek bir yandan. Gel.
dur sen şey yapma, gel deme. Ben fotoğrafını çekeceğim. Hiç hareket şey yapma.
Bir sıçrar mı üstümüze?
Tamam, o hiç.
Evet, fotoğraf da al sonra atın bana. Fotoğraf da çek Mehmet.
Evet.
Hayvancağızın gözünü alıyor ya.
Evet arkadaşlar.
Bak çok tehlikeli bir vaziyet ha şu anda.
Çok tehlikeli bir vaziyet, saldırabilir ha. Saldırabilir bu bize ha. Dikkat edin, geri. Geri kaçalım.
Bak bak.
Çok fena bakıyor ha.
Evet. Bir yandan. Gel.
Dur sen şey yapma, gel deme. Ben fotoğrafını çekeceğim. Hiç hareket şey yapma.
Bir sıçrar mı üstümüze?
Tamam, o hiç.
Evet, fotoğraf da al sonra atın bana. Fotoğraf da çek Mehmet.
Evet.
Hayvancağızın gözünü alıyor ya.
Evet arkadaşlar.
Bak çok tehlikeli bir vaziyet ha şu anda.
Çok tehlikeli bir vaziyet, saldırabilir ha. Saldırabilir bu bize ha. Dikkat edin, geri. Geri kaçalım.
Bak bak.
Çok fena bakıyor ha.
Evet.
Abi gitme.
Suyun içine nasıl?